Şimdi öncelikle tabii bu maçı değerlendirmek benim adıma çok kolay değil. Ee, maç başladıktan sonra erken gelen bireysel hatadan biraz da yediğimiz ilk gol sonrasında on beşinci dakikada da tabii on kişi kaldıktan sonra aslında bizim adımıza maçın bitmiş olduğunu gördük. E, tabii güçlü bir takım Fenerbahçe takımı. İyi oyunculardan, bireysel yetenekleri çok üst düzey olan oyunculardan kurulu. E, bu tarz güçlü takımlara karşı e, kadro kalitesi de aralarda ciddi denge farkı olan iki takımda on kişi kaldığın zaman, bir de mağlupken on kişi kalmak, galipken on kişi kalmak iki farklı aslında konu, olay. Mağlup durumdayken aynı şekilde on kişi kaldığımızda çok zorlandık. Dediğim gibi ayakları iyi olan, etkili bir takım Fenerbahçe takımı. Aslında biraz da e, kendi adımıza çok e, sıkıntılı bir maç oldu. Bunun için de tabii e, öncelikle camiamızdan, taraftarımızdan kendi adıma özür diliyorum. Dediğim gibi çok fazla değerlendirilebilecek bir şey yok bizim adımıza. Kötü bir maç oldu. Umarım en kısa zamanda telafisi olacaktır bu maçın.
Hocam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, geçen haftanın en flash skoru Başakşehir'den.
Hı hı.
Bu haftanın en flash skoru Fenerbahçe'den. Şimdi tabii ki oyun içinde size söylediğiniz gibi on beşinci dakikada on kişi kalmak gibi birçok etken oluyor ama çok da fazla oyuncu kaybedildi.
Hı hı.
Ee, çok da kaliteli oyuncular kaybedildi. Kasımpaşa adına bir olumsuz sinyal mi bu, yoksa bir e, üst üste gelmiş iki tesadüf maç mı?
Şöyle, e, kesinlikle katılıyorum. Aslında ligi domine eden oyuncuları kaybetmek çok kolay değil. Yani e, Jackson Muleka ligin en iyi santraforu diyebiliriz. Her ne kadar bu sezon iyi başlamasa da. Geçen senenin gol kralı Umut Bozok. Ligin en iyi sol beki dediğimiz Eren ve aynı şekilde altı numarayı gerçekten çok iyi oynayan Doğucan. E daha sonrasında alternatiflere bakıyorsun. Rotasyonda kullanabileceğin Trava, Avermabil, e, onlar da aynı şekilde e, ciddi kayıplar. E bu kayıplardan sonra da iki tane stoperimiz Uroş Spajic ve Tarkan çapraz bağ e, problemi yaşamıştı. Tabii ki bunlar çok kolay değil. Aslına bakarsanız gerçekçi olmak gerekirse e, yerleri doldu mu? Tabii ki şu an dolmadı. E, bence Kasımpaşa takımı bir an önce e, giden oyuncuların, sakatlanan oyuncuların yerini doldurması gerekiyor. O yerin dolması gerekiyor. Yani ki bu baktığın zaman kolay iş değil. Jackson Muleka'nın yerinin dolması ya da Eren'in yerinin dolması. Doğu aynı şekilde. E, gelen oyuncular da tabii iyi oyuncular. Ancak zamana ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. E, umarım en kısa zamanda adapte olacaklar ve geçen seneki Kasımpaşa'yı izleyecektir herkes.